Sağ olun, teşekkürler. Evet, devam edelim. Geçmiş olsun evet, ne buyurun, buyurun Edelim, Allah Merhaba. korumaya Buyurun. Şöyle devam edelim mi? Açalım. Şey şey sağ sola açalım. korusun. Buyurun. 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 Çok sağ olun. Merhaba. Çek selamını bir tane. Tamam. İyi, İyi misiniz? Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. İnşallah ediyoruz. inşallah İyi sağlıkla Allah, Allah, Allah beterinden kardeşiniz. korusun. Bakalım sağ olun Sağ olun. Sizi görmeye geldim başkanım. Ne güzel, ne mutlu <laughs> bana. <geldin>. Nasılsınız? <laughs> Sağ olun. Günler. Günler. Sağ olun. Kılıçı, güzel olacak. İçen dişen Sağ olun. Teşekkürler. Dayıcım e, nasılsın? Ben ben çekin, çek. evladım Bak, ben, çek. ben yüzünü Allah göstermek nasıl ben dokuzun iki ya. yaşındayım Dokuzun iki yaşındayım. çekemedim ya. yaşındayım ben. Maşallah delikanlı. ben başkanıma sen yeni İstanbul'a ulaşıyorum. Ben mı ne yapıyorum? Allah'a emanet Var olasın. Var olasın. Nasılsın? iyi sağ ol hoş bulduk. Hayır, ee, misiniz? İyi misiniz? Teşekkür ederiz. Nasılsınız? Hayırlı işleriniz olsun. Allah sağ beterinden Allah. korusun. İnşallah. sıkıntısız günler olsun. İnşallah inşallah. Tabii yapılarımızı Merhaba efendim. Nasılsınız? İyi yapılarımız... misiniz? İyi olsun yapılarımız... yapılarımız... Sağ ol. Ne haber güzelim? İyi misin? Kaça gidiyorsun? Boşverin. Aferin sana. Başarılar, yolu açık olsun. Aleykümselam. Hadi Arkadaşlar Arkadaşlar kolay gelsin. Geçmiş Aa, olsun. Geçmiş, olsun. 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 Evet. Sağ Buyurun. ol. Buyurun. Bu arkadaşlar. Geçmiş olsun. Kötü bir şey yok inşallah. Bunlar, bunlar bir devrildi evet, Hadi bakalım. Mi? Geçmiş olsun. Geçmiş Güzel olsun. Başım. Sağ abi ol. Abi Teşekkür Güzel ederim. Ama sahip işte bakıyorlar. İnşallah güzel olacak. İnşallah. Çok sen geçmiş sen olsun. Sen sağ olun. teşekkür evet. ederim. Çok bir geçmiş olsun. Var. Yani sıva çatlar evet. bir şey değil de evet. inşallah statiğine bir şey olmaz. Aynen. Da Binamız iyiymiş ya. Kuşurum iyi. Falan. çok sağ ol. Önemli şey. o. Hadi hadi, hadi bakalım. Şey şey geçmiş olsun. Çok, çok geçmiş olsun. Bir olsun. Bir çok olsun. olsun. Evet çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkalım. Çıkalım önden. Tamam. Adem Bey hızlı biraz. Tamam, Hızlı yürüyoruz arkadaşlar biraz. Ablamızı görmek istiyorum. merhaba. Başkanım, Nasılsınız? Çok sağ olun hacım. Her gün gördükçe dua ediyorum. Allah'a emanet Sağ al <laughs> olun <da çok> <laughs> <Onu terliyorsun>. hacım. <laughs> er <laughs> al. al. Teşekkür ederim. Oğlumu da çok benzetiyorum. Onu terliyorsun. Benim yavrum diyorum. Sağ ol. Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkürler. Tamam tamam tamam. Sağ ol. Al. Allah beterinden korusun. Bereketiniz bol olsun. İnşallah güzel günlere. Terazi de hassas tartıyor ha. <laughs> evet, kolay, kolay gelsin. Onur. Yakın Sağ ol, sağ ol güzel öğretmenim benim. Sağ ol, var ol. <laughs> Teşekkür ederim. Çok Allah. sağ olun. Başkanım. hoş geldiniz. Sağ ol. Sağ, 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 Sağ Adaylarınızı <laughs> bekliyoruz. Adaylarınızı bekliyoruz. Adaylarınızı bekliyoruz. Her şey çok güzel olacak başkanım. Annesi de ilgili. Merhaba nasılsınız? Rahatsız olma. olsun. En çok zararı gören bunlardı başkanım. Her şey herhalde. Dökülüp kırıldı. Geçmiş olsun. Evet. Allah korusun beterinden. İnşallah daha sağlıklı, daha güzel günlere. Bu ne güzellik. <laughs> Abisi mi taşıyor onu? Aferin. Aslan abi. Böyle abiler var ya. Hadi bakalım. Allah bağışlasın. Sevgiler. Hadi başarılar. Mutlu bana. Allah kolaylık versin. Amin sana. efendim. Teşekkür hadi. ederim. Sağ olun. Hepinize. Sağ olun. Hadi. Hepiniz Sağ olun. Tamam. Merhaba. Nasılsınız? Evet. Geçmiş olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Allah beterinden korusun. Allah razı olsun. Evet. Geçmiş İnşallah. olsun. Geçmiş, geçmiş Hayırlı günler diyorum. Hepinize geçmiş olsun. Geçmiş olsun, olsun ablacığım. Merhaba. Çok memnun Merhaba. İyi, İyi misin edelim. kardeşim? Sağ olun. Olsun. Evet, Çok Allah güzel. beterinden Hayır korusun. İnşallah hızlıca yaralar sarılır. Hayat devam eder. Ne yapalım? İnşallah daha sağlıklı yapılarda, binalarda çadırları gezeceğiz. Var mı isteğiniz? Allah razı olsun. Hadi hayırlı işler olsun. Allah razı olsun. Ben yardımcı olurum. Hadi geçin bakalım. Çocukları bir onu seviyordu. Bir fotoğraf çektirmek istedi. Sen sen. Bir tamam. Bir <laughs> şey. e beraber çekelim. Benim tamam. bir makine. çekeyim, çekeyim şöyle başkanım. Şuraya gelsin. Gel, gel makine yani bir tane çekelim. Yani birbirimizi birbirimizin niyesiyiz. İnsan insanı seversin ya güzel. Görsün Osman adam orada. Bu hacı da alalım başkanım. Tamam. Bu hacı da gelsin. En güzelliği onda zaten. Tamamdır. Çok Hayır. sağ olun. Hayırlı sağ işler. Sağ olun. Ben anlamam. İyi misiniz? E, nereden çekcinsin? E, e, geçmiş e, geçmiş olsun. E, geçmiş e, geçmiş başkanım. olsun. Biz şey şey apartmanımıza giremiyoruz. Çiğnemizde bile zarar var. Az hasal, diyorlar. Giremiyoruz. Binamızı herkes boş attı e, ee, bu evet. da şey kontrolleri kim yapıyor başkanım? Başkanım, başkanım ne olur yapalım. yardımcı olun bize. Şimdi bizim burada bu. il başkanımız var. Onlar takip ediyorlar süreci. Biz dün geldik abi. evet. Geldik abi evet. Dün geldik abi. Evet tamam. beyefendi tamam. çok ha. ilgilendi tamam. bizimle. Tamam. Biz gene, Allah razı biz olsun. Biz gene, biz gene onlar üzerinden Peki. takip ediyoruz. Çok geçmiş ne olsun. Ne olur sayın başkanım. Yarın hep yarın beraber yara, yaraları sararız. Hem bir olmaz. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam Tamam mı? Tamam mı? Hasar dönüş güçlendirilmiş bir bina. Şu an bana az hasar veriyorlar. Benim binamın kirişlerinde hasar var. Bana oturabilirsin diyorlar. Bu nasıl oluyor? Burada bir sürü ee, asasarlı şimdi, bina var şimdi, Durulacak tabii, gibi değil başka. Yani belki. biz asasarlı tasarlı binaların tekrar bakılmasını istiyoruz. Yani buna bir çözüm bulmasını şey var. istiyoruz. Gerçekten Afak, halk e, olarak e, o kadar e, sıkıntı içindeyiz ki derdimizi anlatamıyoruz. Kısa sürede de belki tam tespit yapamayabilirler. Biz de takip edeceğiz. Evet, biz evet. takip ediyoruz. Başkanım, Afat itiraz Eskişehir süresi de. var. İtiraz, i̇tiraz edebiliyorsunuz. İtiraz Burada yaşıyorum. Edin. Mağdur Tekrar kontrol edin. kayma ekibi kamyonla eşyalarımızı, eşyalarımızı e taşıyor. Ama kontrol edecekler Afat. Hepsini yapacak. Kimse de çadıra gidiyoruz. Öbür çadıra git. Yazı ver. Her yere yazılarımızı veriyoruz. Bir hafta oldu daha hiçbir ben, şey e, Ben şimdi burada e, hem sorunları e, dinlemeye geldim. Evet, hem bazı tespitler de. yapmaya geldik. Hoş Devletimizin kurumlarıyla Hoş biz bunu konuşacağız. Evet, evet. İl başkanımız Çünkü, takipçi. Bizim izleyeyim. üzerimize düşen bir sorumluluk var ise de onu yerine getireceğiz. Devletimiz Onun için buradayız. Allah razı olsun. Tamam devletimiz, devletimiz, beraberce. Çek sen evet. Tabii ki. Tabii ki. Devletimiz. Kimse açıkta bırakamaz. Bizim, evet, Tabii, bırakmıyor da Allah aynen. razı olsun. Ama bazı şeyler geride kaldı endişe duymayın. Biz de takipçi yani olacağız. Tamam. Bir Başkanım, bir tamam şey bunu ileteceğiz. Şey çok geçmiş olsun efendim. Ama geçmiş, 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 geçmiş olsun. Ben araba istiyorum araba arabam. Yüreğe gitmiyor arabam ne olursun. Tamam. Eve gitti adam hemşerim gitti. Çıkart aylığımı getireceğim getireceğim iyiatlarımıza gitti bak, bak bir il başkanımız ben ilgilenecek. Yani biz ilgi yapacağımız boyunca. ne varsa yanınızda olacağız. Tamam mı anlaşık? İnsan arabanızla geldik. Bak bir, bir, kon, bir, bak, bi, bak, bir konuşsunlar bakalım. Sen de Devletin bir girişimi var mı yoksa biz devrede Arabası oluruz. Biz devrede oluruz. Biz devrede oluruz. Tamam. Tamam. Size, tamam. Tamam. Hadi çok geçmiş tamam. olsun. Tamam. Biz dünün, Gelin arkadaşlar biraz hızlı gidelim buraya. Evet. devam edelim Nasılsınız? Başkanım. Geçmiş olsun. Yani. Allah korusun. Ne kadar iyi oturabilirse <laughs> çadırda. Evet biraz zorluklar var. Yani, evet. Iki katlı Öyle evleri başka. varmış ama eski yapı diyor ve. Hmm. Eski yapı yani alt katta da korkuyoruz eski yapı olduğu için. En azından üst katı. Mal sahibi misiniz? sahibi Başkanım. Ama yani üst katında çelik kapım olursa aşağıdaki normal günlük hayatımı geçir üst kata yatmaya çıkarım diye. Düşünüyorum. Şimdi şöyle e, biz tabii bu kısa vakit diliminde bunlara tam hakim olamayabiliriz. Aynen. Başkanımız burada kendisi hı burada içiyoruz. evleri e, ve çadırları geziyor. Hı hı. Kurumlarımız Şu destek programları lazım. yapacaklar. Ederim, Kurumlarımızın yapamadığı, eksik kalan kısmında biz e, görevli kabul ediyoruz kendimizi destek olacağız. Evet. Onun için arkadaşlarım burada sıkı bir takip yapacak. Onun için Genel Başkan Yardımcımız Ankara'dan geldi. Biz İstanbul'dan geldik. Hoş Yanınızdayız, hoş Yanınızdayız. destek olacağız. Gençler bir an önce okullarına başlasın yani evet, istiyoruz. De <gülüyor> hepsine <gülüyor> hepsine bakacağız. Yani bu konuyu başkanımız bu konuyu karşılıksız bırakmayacağız. Lise evet. sağlam bir hazırlık yaptığı tamam. için sağlam bir tespit. Tamam. Tam tamam. Eksik zamanında eksik zamanında ona Tepsi, bir şey sağlam bir tespit. Bu raporu sizden alacağız. Sen şey yap bak bilgisayar eksiği falan tamam, da var. Üniversiteye tamam. hazırlanacak bilgisayarı Gel can. Gel. Başkanım size tabirleri var zaten kendilerinin. <laughs> ne Eko, diyorsunuz? Eko başkan. Eko başkan. Hadi ailece alalım. Eko başkan. Ver başkan. bakalım. Öyle mi? Telefon. <gülüyor> <gülüyor> Sağ ol, teşekkür başkan. ederim. Merhaba güzelim, nasılsın? İyi İyiyim misin? İyiyim başkanım. Geç bir Az kaldı. Bilmiyorum Toplayacağız. Olacağım. Hep beraber toparlayacağız. Yok buradayız bak. ben tekim. Tamam oğlum, tamam ben anneciğim. Ben tamam. Tekim. Şey, ben şey tamam güzelim. E, şey, ben e, yok, bırakmayız diyor, sizi. Bak, ben bırakmayız sizi. Bak bırakmayız güzel hanım. Anne. Ama anneciğim öyle yap. Ben tamam. Ben Evin sağlam önce ona bakacağız. Değil. Tamam. Maşırın. Bak Maşırın. bu konuda bu konuda hep beraber çalışacağız. Seni yalnız bırakır mıyız? Tamam. Hayır hayır. Tamam şimdi bak. Devletimiz burada kurumlarıyla bakıyor. Biz de kontrol ediyoruz. Bir eksiklik varsa <laughs> yalnızdayız. Olursunuz? Tamam ya, anneciğim. Tamam. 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 Bak benim oğlum da Tamam anneciğim. Bence. Seni ne yalnız olurdu? bırakmayız. Bence. Milletimiz şey. de bırakmaz, devletimiz Beni de. Tamam yani olmaz, mi? olmaz. Çok bırakmaz. korkuyorum ben. Kork. Çekim çekim korkma. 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 korkma, korkma anneciğim benim. Korkma. Korkma. Gel. Hep Başka aklına tamam. biz gelelim. Biz yanında olacağız teşekkür senin. Tamam mı? Başkanım. Tamam. Tamam. Çok teşekkür Başkanım, Engelli engellileri kadın çağırıyorsunuz. Şuradan sizi Başımızdan eksik Başka etmesin. Milletin Başka. içine Sağ böyle giriyorsunuz. Ömrünüz uzun olsun başkanım. Gel. Düzce'deyiz. Ee, değerli Genel Başkan Yardımcımız e, Sayın Seyit Turun Başkanımız e, bir Düzce ziyareti e, yapalım e, dedi. Beraberce zaten bir açılışımız vardı. Onu da denkleştirerek bugün Düzce'deyiz. Ve tabii insanlarımız bir endişe yaşadı ve e, malum burada e, 22 yıl önce acıları hep beraber yaşadık. Kayıplarımız olmuştu. Bugün baktığımızda bu deprem bizleri çok çok ürkütecek şiddette bir deprem değil. Burada esas olan yapıların güvenliği ve sağlamlığı. Yerinde tespitlerimiz var. Burada biz hem ekiplerimizle hem de il başkanlarımızla birlikte sağ tespitleri yapılacak. Nasıl katkılar sunabiliriz? Devletimizin kurumları zaten burada, AFAD diğerleri. Ee, orada yapılan ama eksik kalan bazı şeyler varsa İstanbul halkı adına e, elimizden geleni yapacağımızı hem yetkilileri hem de şu an çadırda olan vatandaşlarımızla paylaştık, paylaşıyoruz. Ee, umarım e, daha acı e, anlar yaşamayız. E, deprem e, malum doğanın bir e, kuralı, var olan bir e, düzen. Yüzyıllardır dünya var oldukça var. E, burada esas olan yapıların sağlam olması. 99 depreminden sonra hangi tedbirleri ne kadar aldık, ne kadar alamadık bunu hep beraber bir muhakemesini yapıp İstanbul'da da yoğun mücadele içerisindeyiz. Türkiye'nin farklı yerlerinde de bunu ele alıp topyekun bir seferberlik duygusuyla çözmemiz gereken bir husus. Bir kez daha bunu burada gördük. Hızlıca yaraları sarıp insanlarımızın yuvalarına, evlerine dönmesini arzu ediyoruz. Sayın Başkan, ben gündem dışında ben bir soru sormak istiyorum. İstanbul'a gönderilen su için yapılan baraj şu anda durmuş durumda. Evet. Eee baraj yapımı devam edecek mi? Nasıl? nasıl ne, evet. ne düşünüyorsunuz? Şöyle bugün açılışta da söyledik. İSKİ'nin burada hizmet binası açılışını yaptık. İSKİ'nin kendi üstüne düşen yatırımlar sahada devam ediyor. Hem Melen Havzası'nın temiz kalması ile ilgili atık su yatırımlarımız olsun, arıtma tesislerimiz olsun. Ancak ne yazık ki e, baraj meselesi Kötü bir sınav verdiğimiz mesele. Hatta kötüden öte çok kötü bir sınav verdik. 2016'da açılış sözü verilen baraj şu anda akıbeti belli değil. Nasıl tadilat yapılacağı belli değil. Yapılan onarımın yetersizliği zaten ortada. Şu anda var olan ihaleyle yürülen, yürütülen sürecin de teknik insanlar tarafından doğru bir süreç olmadığı konusunda e, bir takım önerileri var. Bunları takip ediyoruz. Ama olayın içinde değiliz. Devlet Su işleriyle ile ben bunu şahsen konuştum, kurumumuz konuştu, bakanla konuştuk. Sürecin içinde olmayı arzu ettik. Gerekirse teknik bilgileri bir araya getirelim ve bu süreci bir an önce e, sonucuna erdirelim dedik. Ama şu anda beklemedeyiz. E, ne yazık ki net bir açıklamayı ne devlet su işlerinden ne de Bakanlıktan duyamıyoruz e, o Yani milyarlarca liralık büyük bir zararın içerisindeyiz. Umarım hızlıca bu konuyu da çözeriz. E, açıkçası çözmezlerse 2023'ten e, seçimden sonra çözeceğiz, değil mi Başkanım? <laughs> İnşallah. Hiç merak <laughs> etmeyin. Çözülmeyecek hiçbir sorun yok. Çözeriz. Öncelikle düzcemize geçmiş olsun. E, gerçekten e, deprem hepimizi korkuttu. Ee, ama e, bundan da ders almalıyız. Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi 99'dan bu yana deprem tehdidiyle de karşı karşıyayız. Bütün bilim adamları önümüzdeki süreçte belli hayatlarının kırılmasından dolayı e, her an deprem tehlikesiyle yan yana olduğumuzu ifade ediyor. Bize düşen dayanıklı binalar olmak, bina envantallerimizi elden geçirip eğer depreme dayanıklı olmayan binalarımız varsa bunları rehabilite etmek Kısacası olduktan sonra tabii ki yaraları sararız, elbette ki birbirimizin eksiğini gideriz, tüm vatandaşlarımızın yanında oluruz ama olmadan da gerekli tedbirleri almamız lazım. 99'dan bu yana depremle ilgili vergiler toplanılıyor, belli bir şekilde kaynak oluşturuluyor. Bu kaynakların amacında kullanılarak... Vatandaşlarımızın sağlıklı binalarda oturmasını da sağlamak durumundayız. Ee, i̇nşallah böyle bir felakette de tekrar karşı karşıya kalmayız. Ama e, kalmadan da bunu bir uyarı kabul edip bundan sonra ülkemizin neresinde e, olursa olsun hazırlıklı olmamız lazım. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Evet. Ne güzel. Helal olsun size. Emeğinize sağlık. Emre, emeğinize sağlık. Sağ. Merhaba. Nasılsınız? Evet, evet. arkadaşlar. Fazla Var mı yapabileceğiniz Elimizden bir şey? Elimizden Tabii evet ki öyle. Tabii ki. Yanındayız. İnsanların kaygıları var. Bazen kaygılar, korkular olanın da üstünde olabiliyor. Var mı yapabileceğiniz bir şey? Sağ olun. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Sağ olun. Olsun. Sağ olun. Geçmiş olsun. Evet tekrar kolay gelsin. Hep beraber yanaları tamam. sağ olun. Tamam. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. bakacağız bakalım nedir bir konuşacağız. Başka Başka bir şey Başka bir şey Başka bir şey Başka bir şey bir Başka Kamerasını açma. Başkanım hoş başkan. geldin. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim. Başkanım bir fotoğraf alalım. Teşekkür ederim. Rica şey ederim abi. Gel. Biraz yol açalım. Gel adam abi. Ben de abi. Abla bir çeksene. Teşekkür et başkanım. Teşekkür et. Aslanım dedi. Başkanım benim. Pardon. Emeğinize sağlık. Evet. Arkadaşlarımıza ne güzel hizmet sunuyorsunuz. Kolay gelsin arkadaşlar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Tamam. Sağ olun. Tamam. Sayın Başkanım, Başkanım çok hoş geldiniz. Olsun. Hoş geldiniz. Allah, Allah, razı korusun, olsun. Beterinden korusun. Çok teşekkür, korusun. Ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. kayıp mayıp yok. Yani çok ona sevindik tabii. Evet. Deprem stoğumuz 17 evet. ve 10 Kasım'dan sonra <laughs> yenilenmişti. Çok hoş geldiniz. %80 dolayında yenilendiğinden mütevellit. Kayıplarımız olmadı. Siz de hoş geldiniz. Yapacağımız bir yani. şey var çok mı? Çok sağ olun. Çok Gerçekten. teşekkür ediyorum. Geçmiş yani olsun. çok teşekkür ediyorum. Başkanım geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yapacağımız çok ne varsa buradayız. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Bir telefon mesafesindeyiz. sizi unutmayın. Tamam mı başkanım? çok sağ olun. <laughs> <Bir gülüyor> Nezaketin <telefon mesafesinde gülüyor> için. <bir gülüyor> tamam sağ olun. Sağ ol. e, Esnafa da bir geçmiş olsun. Teşekkür ederim efendim. Tamamdır başkanım. Gel şimdi gel. Gel. Kardeşim. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Gel gel gel. Merhabalar. Dur sen bir dakika burada bekle. Alacağım ben. gel. Yani. Şey başkanım. Selamünaleyküm. Gel başkanım. Geçmiş olsun. Kardeşim başkanım. geçmiş olsun. Kolay gelsin. Kaza yok inşallah. Abi gelsin. <laughs> başkanım hoş geldiniz. Canım, başkanım hoş Eyvallah. Geçmiş olsun. Tamam. tamam. Hoş geldiniz, sefa tamam. geldiniz. Nasıl olun. Sizi gördük. Sağ olun. Memnun oldum. Her zaman gelin buraya. Sağ olun. Geliriz. Hoş Allah kaderinden korusun. Alın. Hasar yok inşallah. Işler <laughs> Allah işler. Allah, korusun. Allah, Allah, Allah. geçmiş bir olsun. Ailelerimize şey canım geçmiş olsun. Ailelerinize selamlar. Evet. Ol. Ön taraf boş <laughs> kalsın. <gülüyor>

dayanıklı olmamız lazım. Evet. evet. Binalarımızla, duruşumuzla inşallah e, ne diyelim bundan sonra sıkıntı olmaz. Inşallah. Zaten bizi korkutacak bir deprem olmamalı bu şiddet. Evet, değil evet. mi? Biz biraz bu daha şiddet korkutacak evet. olmamalı. Onun daha yukarılarına dayanıklı olmalıyız. İnşallah. Bir eksiğimiz varsa hep beraber kapatacağız. Evet. Çok geçmiş Ayağımıza olsun. Sağ olun. Sağ, sağ olun. Ol. Evet, kitap. Hazır ne? <gülüyor> <gülüyor> Benim kalemim. Tamam. Ka kapıcı. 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 Çok kapıcı. <laughs> Çok arkadaşım ya. uyanıktır o. <gülüyor> <gülüyor> tamam. yaz. kurduk. Burası Pazar yeri olduğu için ııı evet. e, erkek tuvaleti, bayan tuvaleti ayrı ayrı bölümlerde hepsi Olmuyor. var. Yani kurulu bir düzenimiz. Evet. Evet. Sekiz gündür vatandaşlarımız çok burada misafir güzel. ediyoruz. Emeğinize sağlık. Evet. Sağ, sağ, sağ olun başkanım. Nasılsın? Iyi misin? İyi, sağ olun başkanım. Gelin gelin gelin. Abla gel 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 gelin, gel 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 gel. Buyurun. Buyurun. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok sağ olun. Geçmiş olsun. Allah korusun. Daha beterinden korusun biraz İnşallah. biraz böyle yani ne diyelim atlatacağız <laughs> dinleyeceğiz birbirimizi evet. hepimiz o korkuları yaşadık tekrar yaşıyoruz önemli olan var. evlerimiz sağlam olsun evet. Aynen. Ee, o tetkikte yapılıyor zaten ee, ondan sonra hayırlısıyla huzurlu bir şekilde yaşamımız devam edecek İnşallah. isteğiniz var mı Yok canınızın sağlığı. İnşallah hep beraber başlayacağız. Ben kura istemiştim biraz önce. Hacı Yakup'ta üç katlı binanın birinci katında oturuyorum. Korkuyorum. Sallan, iki <laughs> depremi orada atlattım. Daha eve giremiyorum. Eşya almaya zorlan girip çıkıyorum. Evde herhangi bir hasar yok şu anda ama inşallah olmaz. Şöyle, tabii burada önemli olan ihtiyaç tespiti. Arkadaşlar burada kurum olarak ona bakıyorlar. Gerçekten evinizde bir sıkıntı varsa zaten ona destek veriliyor. Ama Öyle bir sıkıntı yoksa zaten onu e, kamu veremez çünkü o zaman herkese vermesi lazım. Böyle bir şey yapamaz. Aynen, Ama evet. mutlaka adil bir şekilde e, onun tespitini arkadaşlar yapıyorlar. İnşallah. İnşallah. Çok geçmiş Başkanım, sağ olun. Çok bir bir olsun. Sağ olun. Çok, bir bir çok. Sağ olun, sağ olun, tarzı. Sağ olun. Buyurun. <adını biliyor> Hoş Sevgiler, saygılar. Başkanım. Hoş sağ ol. Çok naziksin. De. Çok çok naziksin. Çok mutlu ettim beni. Teşekkür hoş ederim. Bu. Ne güzel çiçekler getirmişsin. <laughs> Harika. Çok sağ ol. Başarılar dilerim. Okuyor ederim. musun? Evet. evet. Ben de İstanbul'da evet. çalışıyorum. Öyle mi? Evet. Harikulade. Ne güzel. Ailenin yanında mısın? Evet. Bu süreçte Başka ailemi iyi yaptım. Geldik. Destek <laughs> oldun. Çok iyi. Ederim. Var mı isteğin benden? teşekkür Sağ ol, Her çok naziksin. İsmini Açtın öğrenebilir miyim? Semra Semra Bey. Semra Aşkın. Aşkın. İnşallah yine karşılaşırız İnşallah. Çok Kardeşi Teşekkürler. Kardeşi geldi. Resim Beraber miyiz? Evet. beraber de evet kardeşim. Tamam. Öyle <gülüyor> mi? <gülüyor> Vallahi ne güzel. Kaç kardeş?